İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Mutat sağlık kontrolleri için gittiği hastaneden döndüğünde ikindi namazının vakti gireli henüz 10-15 dakika olmuştu. Ne var ki o paniğe yakın bir heyecan içinde daha binanın kapısından içeriye adımını atar atmaz bugün namaz çok geç kaldı demeye başladı. Zaten her namaz vakti girişinde ayrı bir ruh haletine bürünür, ibadetin kendi dışındakilere geçiş üstünlüğünü bütün kainata haykırırcasına mihraba doğru hızlı adımlarla yürürdü. Ellerini iftitah tekbiri için kaldırırken yabancı her şeyi arkada bırakır ve çok zaman da Rabbinin huzurunda hıçkırıklara boğulurdu. Her zaman olduğu gibi birinci katın merdivenlerini güçlükle çıkabildi ve köşedeki sandalyeye oturarak 3-5 dakika dinlenmeye koyuldu. Yorgunluğu gözlerinden okunabiliyordu. Başı hafif öne eğik, elleri dizlerinin üzerindeydi. Bu sadece birkaç saatlik bir yolculuktan kaynaklanan bir yorgunluk değildi elbet. Artık iyice hassasiyet kesbetmiş bünyesinin hayatı boyunca 30'a yakın hastalıkla ahbaplık kurması ve onların birçoğunun hele de dostluğunu devam ettirmesi de değildi. Bilakis bu kimi işgüzarların cefasından, kimi dünyevilerin gamsız sefasından, kimi ahbab-ı yaranın da vefasızlığından kaynaklanan bir yorgunluktu. Vefasına sadık kalmamışların da hali onu daha fazla üzüyor olsa gerekti. Nitekim bir defasında kalbim çok sıkıştırdı dediğinde kendisine nezaret eden doktor, efendim dedi, merdivenleri çok hızlı çıktınız. Cevap cümlesi de onun şöyle olmuştu. Farkında değilim. Karşımda büyük bir yangın var, arkadaşlarımın duyguları tutuşmuş, yanıyor. Daha 7-8 hafta evvel kalbinin damarlarına yerleştirilen bir metal parçası belki kalbinin yükünü bir nebze hafifletebilirdi ama ya bu yorgunluğu kim yahut ne nasıl hafifletecekti? İkindi namazını güçlükle kıldırabildi. Acil istirahate ihtiyacı olduğu aşikardı. Fakat o salonda oturmayı odasından geçmeye tercih etti. Tercih etti çünkü ziyarete gelmiş birkaç misafirin hatırı vardı. Evet, ona göre misafirlerin hatırı kendi sıhhatinden de tamamlamayı kendisine bir vazife addettiği fakat bir türlü bitmek tükenmek bilmeyen işlerden de önemliydi. Misafirlerin hatırına, rahatsızlığına ve işlerine rağmen oturmalıydı. Misafirler de her zaman olduğu gibi bu eşsiz nezaket ve fedakarlık karşısında mahcubiyetlerinden adeta iki büklüm oluyorlar. Fakat belki de ömürlerinde bir iki defa ancak tadabilecekleri o şeker şerbet ikindi sohbetlerinden mahrum olmamak için dizleri üzerinde tevazu içerisinde oturuyor, hikmet testisinin ağzının açılmasını ve canana dair söz pırlantalarının dökülmesini intizar ediyorlardı. Yani onlar da sohbet sahibinin odasına çekilivermesinden korkuyor, kendileriyle beraber kalmasını gönülden arzu ediyor ve bakışlarıyla adeta kal bizimle, nurlandır gönüllerimizi diyorlardı. Ona gelince ihtimal geceden hissesine yine bir damla uyku düşmemiş, gecenin bir kısmını odasında, geriye kalan kısmını da koridorda bir o yana bir bu yana dolaşarak geçirmiş, derdini paylaşabileceği birisini ya bulmuş ya da bulamamıştı. Derdi de bir yüreğin kârı değildi hani. Cihanlar kadar deseniz seza. Çünkü onun derdi cihanın derdiydi. Kahvaltıda birkaç parça bir şey almış, öğle yemeğini zaten yememişti. Aslında bir günde aldığı gıdanın hepsi normal bir insanın bir öğününe bile tekabül etmezdi. Bir bardak çayla küçük bir parça kızarmış ekmek getirdiler. Bir şey yemeyeceğim dedi ve yavaş yavaş çayını yudumlamaya başladı. Zaten başkalarının yanında bir şey yemekten, içmekten o kadar sıkılırdı ki lokmalar çok defa boğazında düğümlenir kalır, mübarek siması o heyecan içinde kıpkırmızı kesilirdi. Az çok tanıyan herkes bilirdi ki hay ve mahcubiyet damarlarına işlemiş ve onda ikinci bir fıtrat haline almıştı. Nitekim bazen bana başkalarının gözü önünde sen sıratı geçebilirsin deseler ondan bile utanırım derdi. Döndü dolaştı ve son zamanlarda sağda solda kendisinin aleyhinde hakaretlere varan sözler sarf eden çok eski bir tanıdığına geldi söz. Aslında kahramanı zavallı, kendisi çok talihsiz bir hadiseydi bu. Tezvirlere, iftiralara, komplolara maruz kalmak onun hayatının bir parçası olmuştu senelerden beri. Ama bu farklıydı. Bir eski dost gül atmıyordu, sanki gülle yağdırıyordu. Hadise hakikaten elem vericiydi. Zira sinesini açtığı bir arkadaş, dost olarak kucakladığı, senelerini beraber geçirdiği bir insan kalkıp akla hayale gelmedik iftiralarda bulunuyor, başkalarını da tahrik etmeye çalışıyordu. Cihanlar pahası bir dostluğa arkasını dönüyor ve pek ucuz hasis şeylere talip oluyordu. Yani ihanet ediyordu. Arkadaşlığa, dostluğa ve müşterek bir hukuka ihanet. Salonda bulunanlardan birisi benim aklım hafsalam almıyor bunu dedi. Böyle bir şeyi nasıl yapar bir insan? Nasıl bu kadar sükut eder? Bu nasıl bir vefasızlıktır, kadir şinaslıktır? Bir türlü izah edemiyorum deyiverdi. Öteden beri elinden geldiğince yakınlarının, arkadaşlarının, dostlarının mülahazalarında bulunmaması, dupduru kalması için adeta çırpınır dururdu. Bu konuda öyle hassastı ki kendisini helak edecek zannederdiniz. Hafifçe doğruldu yerinden, daha ciddi bir tavra büründü ve dilinden şu kelimeler döküldü.
Öyle demek yerine çok dua edelim dedi. Cenab-ı Allah hiç kimseyi şaşırtmasın, kalplerimizi kaydırmasın, hepimize hidayet versin ve doğruyu göstersin. Zira onların ahiretini düşünmek de bizim vazifemiz. Kendisini yakından tanıma bahtiyarlığına erenler, onun sinesinin enginliğine, vicdanının genişliğine daha önce de defalarca şahit olanlar için bu sözler normal karşılanabilirdi. Fakat misafirler şaşırmışlardı ve hayret dolu bakışları gözlerine aksediyordu. Çünkü o ıstıraptan bir mum gibi erirken kendisine düşmanlık edenlerin iki cihan saadetini düşünüyordu. Evet, bu ne ince bir düşünce, ne engin bir gönül, ne derin bir şefkatti. Ve ne ölçüde kendine rağmen başkalarını düşünmek, başkaları için yaşamaktı. Zaten o evvel ahir kimseye küsüp darılmayacağına, kendisine ait hiçbir haktan dolayı davacı olmayacağına dair de söz vermişti. İhtimal onu üzenler de bu sözleri duysalardı, azıcık insafları kalmışsa, insaniyetleri kalmışsa yaptıklarına bin kere pişman olup ağlamaya duracaklardı. Heyhat, insaf çoklarının vicdanından çekip gideli nice zaman olmuştu. Bu müessif hadisenin o aydınlık ortamı karartmasına izin vermedi. Konuyu değiştirdi. Fakat elemin zikri onun için ayrı bir elem olmuş, yorgunluğunu bir kat daha artırmıştı. Vakit ilerliyor, güneş örtüsünü yavaş yavaş yüzüne çekmeye hazırlanıyordu. Kim bilir belki de bütün bu olup bitenleri bir türlü anlayamıyor, ışığıyla dünyalarını aydınlattığı kimselerin hem kendi hem de başkalarının dünyalarını nasıl kararttığına şahit oldukça utancından yüzünü saklamaya çalışıyordu. Akşam namazının vakti iyice yaklaşmıştı. Derin bir düşünceye daldı. Ne zaman öyle dalıp gitse salon anlamlı bir sükuta boğuluyordu. Fakat o sükutuyla konuşurken orada hazır bulunanlar da kendilerine göre bir kısım düşüncelere dalıyorlar. Belki de çokları da onun ne düşündüğünü kendi içlerinde tahmin etmeye çalışıyorlardı. Aslında derdi tasası ve sevdası belli olan bir insanın ne düşündüğünü tahmin etmek de çok zor olmasa gerekti. Tam o sırada Allahu Ekber nidası yükseliverdi. Ezan başlamıştı. Başlamıştı fakat bütün gurbet illerinde olduğu gibi orada da ezan sadece içeride duyuluyor, binanın duvarlarını aşan sesini çevreye duyuramıyordu. Yani gurbette ezan da kendi gurbetini yaşıyordu. Ezan okunurken zaruret olmadıkça bir şey konuşmazdı, susardı. Fakat belli ki çok dolmuştu. Dolup da taşmamak, yanıp da sızdırmamak ne mümkündü. İçinde köpüren mamalar simasını aksediyor gibiydi. Ağzından dökülen ifadeler aynı zamanda neyi düşünüp durduğunu da şöyle anlatıyordu.
Allah'ım sen yegane büyüksün. Fakat biz senin büyüklüğünü hakkıyla duyuramıyoruz. Ne olur Allah'ım affet bizi ve adını duyurmayı bizlere müyesser kıl. Müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken onun heyecanı artık zirveye ulaşmıştı. Yüzünün rengi değişik bir hal almıştı. Kendi içinde kaynayıp duran bir yanardağ gibiydi. Rabbine karşı, peygamberine karşı mahcubiyetini ifade edercesine başını önüne eğdi. Evet dedi, şehadet ediyoruz ki sen Allah'ın Resulüsün. Fakat senin sesin sadece binanın içinde duyuluyor. Sana karşı vefalı olamadık, senin sesini başkalarına duyuramıyoruz. Her tarafta çanlar bas bas bağırıyor fakat senin sesin sadece içeride duyuluyor. Rikkatime dokunuyor bu benim. Bir hançer gibi kalbime saplanıyor. Katiyen hazmedemiyorum diyordu. Bu arada ezan sona ermişti. Ezan bitince ezan duasıyla yetinmez, hep uzun uzun dua eder, gönlünü, gönlünün yegane sahibini açarak ondan en çok sevdiği şeyleri isterdi. Allah'ım yüce namını dünyanın her köşesinde yücelt ve bizi de bu işin müstahdemleri eyle. Yerinden kalktı, hızlı adımlarla mihraba doğru ilerledi. Akşam namazında Fatiha'yı çok zaman diline pelesenk olan Ali İmran suresinin 8. ve 9. ayetleri takip edecekti. Rabbimiz kalplerimizi kaydırma.